Kazee firmasından herkese tekrardan merhabalar. Bugün yine birbirinden güzel modellerimizle karşınızda olacağız. Hem sade grubumuz hem uzun kol boğazlı modellerimiz hem de yine simli grubumuzu sizler için tanıtıyor olacağız. Hemen yeni gelen modellerimizden bir tanesi basic olarak kullanabileceğiniz, sadece ön bölgesinde kendiliğinden baklava baklava kabartma detaylarının mevcut olduğu, beden aralığı olarak small, medium, large, renk seçeneklerimiz mevcut. Ürünlerimiz çok hızlı bir şekilde tükeniyor stokları. Hem online olarak hem de mağazamıza gelip sipariş veren müşterilerimiz tarafından sizler de beğendiğiniz ürünler hakkında daha detaylıca sipariş alıp, bilgi alıp sipariş vermek için bizlere WhatsApp'tan ulaşmayı unutmayın. Bu modelimizin şu an için renk seçenekleri mevcut. sıfır beş yüz kırk altı beş yüz on yedi sıfır dört on bir numarasından detaylıca ürünlerimizin fiyatları ile ilgili, serilerimizin kaçlı olduğu, nasıl sipariş verebileceğinizle ilgili tüm detaylıca bilgilendirmeyi alabilirsiniz. Gelen geldiği gibi de tükenen, çok beğenilen modellerimizden bir tanesi. Bazı renklerimizi standımıza koyamadık, stoğumuzda kalmadığı için. Olan renkleri şu anda sizlere gösteriyorum. Sizler de hemen siparişlerinizi vermeyi unutmayın ve yüzde on, on beş, yirmi ve otuza varan indirim fırsatlarımızdan yararlanabilirsiniz. Beden aralığı olarak large X large, iki X large, siyah, vizon ve lacivert rengimiz şu an için stoğumuzda mevcut. Ürünlerimizi kargolar aracılığıyla bulunduğunuz ülkeye veya bulunduğunuz şehre gönderebiliyoruz hiçbir problem olmadan. Ve aynı zamanda ürünlerimizi manken arkadaşlarımız üzerine giyinmiş halleriyle birlikte w w w nokta kazee official nokta com nokta t r internet sitemizden, Kazee Official Telegram sayfamızdan da görebilirsiniz toptan olarak. Yine bir diğer sade dik yaka kendiliğinden desenli small medium large beden aralığı olan bir modelimiz. Daha sade, taşlı, ne tarz ürünler tercih etmek isterseniz her tarza uygun modellerimiz mevcut. Hemen yeni gelen bir diğer kayık yaka nakışlı modelimiz. Bu ürünümüzün kısa kol dik yaka Amerikan modeli de vardı. Uzun kolda da tekrardan stoğumuza girdi ve stokları sınırlı olarak. Beden aralığı large X large, iki X large. Kumaşı viskon elit. Türkiye içerisinde Laleli'ye yolunuz düşerse açık adresimiz Mimar Kemalettin Mahallesi, Şair Haşmet Sokak, No dört şeklinde vermiş olduğum adrese gelirseniz benim ismim Selen. Sizlere direkt ben yardımcı olmak isterim. Bir diğer spor, şık, günlük hayatınızda hem şık hem günlük kombinleyebileceğiniz Lurex yani sim detaylı truvakar kol, kayık yaka medium large X large beden aralığında olan bir diğer ürünümüz. Sim detaylarının ürünümüzün kendi ana rengine uyumlu olduğunu görebilirsiniz. Bu modelimiz yine çok beğenilen modellerimizden bir tanesi oldu.
Kazee nokta com nokta t r'mizde her gün sizler için farklı bir grubumuzun tanıtımlarını gerçekleştiriyoruz. Sizler parakende almak isterseniz eğer parakende Instagram sayfamız Türkiye içerisinde ilgilenen müşterilerimiz için Kazee Perakende, yurt dışında almak isteyen müşterilerimiz de Kazee Butik Instagram sayfamızdan bilgi alabilirler. Ve aynı zamanda toptan da internet sitemiz olduğu gibi parakende de internet sitemiz bulunuyor. w w w nokta kazee nokta com nokta t r internet sitemizden kredi kartı aracılığıyla parakende olarak siparişlerinizi verebilirsiniz. Bir diğer nakışlı ürünümüzün kendi renginde taş detaylı, yarasa kol, beden aralığı small medium large olan bir ürünümüz. Diğer renk seçeneklerimiz de mevcut ve aynı zamanda ürünlerimiz oldukça kaliteli. Taş işlemeleri ve kumaşlar bulunuyor. Ürünlerimizi otuz derece tersten veya elde yıkarsanız da ürünlerimizde herhangi bir problemle karşılaşmazsınız. Renk seçenekli olan modellerimizi sizler için renkleriyle birlikte standımıza koyduk. Fabrikamıza ilk etapta oldukça fazla renk seçeneğimiz geliyor ancak stok durumlarımız hızlı bir şekilde değişiyor. Hem Türkiye içerisinde pek çok toptancı, butik sahibi müşterilerimiz ürünlerimizi gönderdiğimiz gibi yurt dışına da pek çok ürün, ülkeye ürünlerimizi gönderiyoruz. Yine çok beğenen modelimizin az da olsa stoğu bulunuyor. Şöyle küçüklü büyüklü boncuk detaylarımız mevcut. Bel bölgeleri ve kol bölgeleri lastik detaylı ve dik yaka. Beden aralığı olarak large, X large, iki X large, üç X large. Benim üzerimdeki beden large. Renk seçenekleri mevcut. Ürünlerimizi Kıbrıs, kardeş ülkemiz Azerbaycan, İran, Moğolistan, Hindistan, İngiltere, Amerika, dünyanın dört bir yanına göndermekteyiz ve tabii ki Türkiye içerisinde de butik sahibi müşterilerimize pek çok şehrimize ürünlerimizi gönderiyoruz. Sizler de basic, taşlı, nakışlı, boncuklu, sade, pantolon, gömlek, eşofman takımı, kadın giyim üzerine ilgileniyorsanız kısacası bizimle iletişime geçmeyi unutmayın. Yine farklı bir grubumuzda görüşmek üzere.
Damaa def damaa dem Sénégal ma def kii.